Selamünaleyküm arkadaşlar. Halit abiden bir deri kın aldım. Size de göstermek istedim. Video çekerek. Kın bu arkadaşlar. <clears throat> Çok güzel. Kını çok beğendim arkadaşlar. Çok güzel yapmış. Şu içine plastik bir malzeme koymuş. Bıçağın ağzını kına girip çıkarken bozacak içeride hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Bizim özellikle plastik kın ve ahşap kınlardaki en büyük sorunlardan bir tanesi de bu. Bunda öyle bir sıkıntı yok. Oh. <laughs> Deri kokusu çok güzel. Sanki böyle yeni ayakkabı alırsınız ya, öyle kokuyor. Şuradaki örgü işçiliği olsun, dikiş işçilikleri olsun. Gerçekten birinci sınıf arkadaşlar. Gerçekten birinci sınıf bir işçilik var. Şöyle hafiften esniyor. Problem değil. Esneyecek. Deri sonuçta. Ama mukavemetli yani, öyle dokununca ezilen bir şey değil. Bastırınca eziliyor. Bayağı mukavemetli. Şöyle bıçak koyalım. Victorinox. Güzel. Yanına bir tane koyalım. Güzel. Başka bir bıçak koyalım. <clears throat> Güzel. Şöyle iki tane ahşap koyalım. Bunlar 16 santim bıçaklar. 2 numara yani. 1 numara buna çok rahat olur. Çok muazzam duruyor arkadaşlar. Gerçekten güzel. Bir belime takayım. Belimde göreyim. Sizle beraber inceliyorum. Şimdi açtım paketi. Şöyle kurbanda kullandığım kemer. Bunu bana Yunus Emre Kara hediye etti sağ olsun. Hatta şöyle masa asmak için zincirini bile takıp yolladı. Çok teşekkür ediyorum buradan da kendisine. Bu sene ilk defa ben belime kütüklük taktım. Şöyle kendime bir tane kütüklük yapmıştım tahtadan. Bunun da videosu var. Biraz da bu vesile oldu. Dedim yapmışken takayım. Emre de buna kemeri gönderince Çok büyük rahatlık, çok büyük konformuş arkadaşlar kütüklük. Yani ben normalde zaten bir bıçak kullanan insanım. Benim bıçağım keser hep devamlı. İyi korur kollarım bıçağımı, iyi bilirim. Ama kütüklük oldu. İki bıçak dahi yine kullanmadım. Yine tek bıçak kullandım ama çok büyük konforu var. Masat belinde asılıyor. İstediğin zaman sürt. Neyse. Şimdi şöyle şunu takalım arkadaşlar. Bakalım ne oluyor, ne bitiyor. Şöyle azıcık uzaklaştırayım. Evet. Biraz daha eğeyim. Çok harika. Çok harika. Şöyle. Çok iyi. Çok iyi. Fibrox'ları deneyelim. Çok iyi ya. Şöyle hafif bastırınca tutuyor. Bastırmazsan ayakta çalışırken böyle bıraksan yeter. Şöyle bıraksan yeter. Çok iyi. Zaten yakışıklı da duruyor arkadaşlar. <laughs> Bir tane daha mı alsam, ne yapsam? Halit abi bu işleri bırakmadan bir tane daha mı alsak, ne yapsak? Halit abi de böyle şeylere zor ikna ettim. Biraz uğraşmayı seven adam değil. Halit abiyle aslında <clears throat> tanıştığımızda ben onun deri işleri yaptığını bilmiyordum. Sonradan muhabbetler açıldı. Deri çanta yapılan bir yerde çalışıyor. Kendisinin el işçiliği müthiş. Çok yoğunum, yapamıyorum dedi. Abi dedim hoşumuza gidiyor. İsteyenler de olur, yap. Hani seri üretim yapma, tamam bir 5 tane 10 tane yap. İsteyen olursa alır. Ha, bu videoyu da çekme amacım benim gibi resimden görüp içinden ne çıkacak? Yani ne gelecek? Bana ne gelecek? Alsam nasıl bir ürünle karşılaşırım? Şunu söyleyebilirim. Ürünü aldım, beğenmedin, Halit abi bunu geri alır. Sorun değil. Öyle bir insan değil. Zaten bu işi para için yapmıyor. Çok aslında pahalı bir kın değil. Deri fiyatları müthiş uçuk arkadaşlar. Benim bir tane deri masat yaptığım video var.
Orada böyle bir A4 kağıdında bir deriye ben 100 lira para vermiştim. Ölçüyü verdim, kesti, tarttı, 250 lira dedi kilosu. Tam şimdi hatırlamıyorum, 100 lira civarı, belki 70-100 arası bir para vermiştim. Bir hafta sonra da bir arkadaşa orayı, o da deri şey yapmak istedi, masat yapmak istedi. Oraya gönderdim. Başka yerde yoktu Adapazarı'nda. 350 lira yapmış kilosunu. Yani çok çok devamlı yükselen bir fiyatı var derinin. Şunda da bayağı bir deri var. İçi dışı deri. Şöyle bir deri masat yolladı bana hediye. Bak dedi. Şekil itibariyle biraz hoş değil. Göze hoş gelmiyor ama 6 tane bıçak biledim. Bunda çapaklarını temizledim. Avantaj olarak da geniş olması çok iyi. Şöyle görüyorsunuz. Ha dedi, ben bunu istediğiniz şekilde de yaparım dedi. Sorun değil. Yapacak, böyle uzun ince de yapacak. Sonuçta deri bu. İstediğiniz yere yapıştırabilirsiniz. Bunu konuştum ben onunla. Şöyle deri çok iyi arkadaşlar. Deri gerçekten güzel deri. Çok güzel çapak döküyor. Şöyle de bana bir tane de deri göndermiş. Bunu da şey yapacağım. Ustura masatlar gibi kancalı yapacağım. Şöyle bir deri aslında yetebilir bir tahtanın üstüne, ama iki tane olsa ben Halit abiye şunu da söyledim. Polisaj macunu dedim, küçük küçük kes. Bir tane polisaj macunu al, 70-80 lira, 100 lira neyse. Bir küçük küçük parçalar doğra. Deri masatın yanına onunla hediye ver. Çünkü bir tane 70-80 lira kocaman polisaj macununu kim niye yapsın? Böyle de bir hizmet yapacak inşallah. Konuştum kendisine. Çok sağ olsun. O da benim gibi aslında. Yani bir çıkar yok ama doğru şeyleri, doğru ürünü göstermek istiyor. Yani gidip şöyle bir parça deri almak isteseniz ne derisi olduğunu bilmeden suni deriler bile çok benziyor arkadaşlar. İplikli iplikli ama suni deri değil, orijinal değil, hakiki deri değil. Amacımız da bu zaten. Kandırılmayalım. Doğru ürünle doğru iş yapalım. Şimdi deri masatı anlatıyoruz. Gider alırsın suni bir deri. Sür sür babam sür, hiçbir şey olmaz. Ondan sonra diyeceksin ki ya bu bir şey bilmiyor, boşa para harcadık. Ama tabii videolarda gösteriyoruz, kullanıyoruz. Nasıl uygulama yaptığını, bıçağa neler kattığını da gösteriyoruz arkadaşlar. Yani amacımız yardımcı olabilmek, bir şeyleri anlatabilmek, tedarik edilebilme noktasında da iyi niyetli güzel insanlardan bu konuda yardım isteyerek sizlere de bir yardımcı olabilmek.
Gerçekten deri kınını çok beğendim arkadaşlar. Bir tane daha muhtemelen alacağım. Böyle yani kullanmasam bile iki tane bıçağımı koyarım, odaya asarım. Öyle bir şey yani. <laughs> Gerçekten sanat eseri öyle bir şey. Videoda çok uzun oldu. Umarım yararlı bir video olmuştur arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim.